Çevremize ne zaman kıyamet, ahir zaman ve büyük savaş gibi konulardan bahsetsek, geleceği nereden biliyorsunuz? Gaybı yalnızca Allah bilir. Bunlar bizim meselemiz değil diyen bir kitleyle karşılaşıyoruz.
De ki, göklerde ve yerde bulunanlar gaybı bilmezler. Onu ancak Allah bilir.
Gaybı yalnızca Allah bilir. Gayb, gizli kalmak, gizlenen anlamına gelen bir kelime. Evet, Allah'ın gizlediğini Allah'tan başkası bilemez. Fakat başka ayetlerde Allahü Teala bazı gaybi bilgileri peygamberlerine bildirdiğini de belirtmiştir.
O gaybı bilendir. Seçtiği elçisi müstesna gaybini kimseye bildirmez.
Demek ki Allahü Teala elçilerine bazı gaybi bilgileri vermiştir. Örneğin Hazreti İsa, insanların evlerinde yediklerini ve biriktirdiklerini bilebilmektedir. Hazreti Yusuf, gömleğiyle babasının gözlerinin açılacağını bilmektedir. Babası Hazreti Yakup'un cevabı ise yine çok manidardır.
Sonra haberci gelip Yusuf'un gömleğini yüzüne sürünce Yakup yeniden görmeye başladı. Dedi ki, ben size Allah'tan sizin bilmediğinizi biliyorum dememiş miydim?
Bu videoda gayb kelimesinin gelecekte olacak olayların bilinmesi kısmına yoğunlaşacağız. Zaten din olgusu, peygamberlik, gelecekle ilgili haberler üzerine inşa edilmemiş midir? Peygamberler ümmetlerini çoğunlukla gelecekte olacak şeylere karşı uyarmıştır. Bu günümüz Müslümanlarının gözden kaçırdığı bir husustur. Örneğin Nuh peygamberin selin geleceğini bildirmesi, Lut peygamberin kavmi helak edilmeden hemen önce inananlarla şehirden uzaklaşması geleceğe dair bilgilerinin olduğunu gösterir. Bunların ötesinde ahiret, kıyamet, cennet, cehennem gibi tüm kavramlar zaten geleceğe dair haberlerdir. Ve biz tüm bunları yine Allah'ın elçilerinden öğreniriz.
Kur'an'daki elçiler kavimlerini gelecekte başlarına gelecek şeyler hakkında uyarmış, kavimleri o elçileri dinlememiş ve helak olmuşlardır. Geleceğe dair haber verme konusunda siyerden, Peygamberimizin hayatından bir örnek verelim. altı yüz on altı senesinde ateşperest, ahirete inanmayan İran, Hristiyan ehli kitap Rumları büyük bir bozguna uğratınca Mekke'deki müşrikler sevinmiş, Müslümanlar ise üzülmüştü. Hatta Mekkeli müşrikler biz de sizi böyle mağlup edeceğiz diyerek Müslümanlara laf atmaya başlamıştı. Bunun üzerine Rum suresi indi ve Rumların birkaç yıl içerisinde İranlıları yeneceği bildirildi. Peygamber Efendimiz'den bu haberi alan Hazreti Ebubekir, Allah'ın ayetine ve Resulullah'ın sözüne olan büyük imanıyla o sevinen müşriklere, Rumlar birkaç sene içerisinde mutlaka İranlıları yenecektir dedi. Hatta müşriklerden Übey bin Halef'in teklifi üzerine bahse de girdi. Hazreti Ebubekir üç sene içerisinde Rumların galibiyetine tam on devesine bahse girdi. Hazreti Ebubekir bu yaptığı tam içine sinmemiş olacak ki durumu Peygamberimize arz etti. Şimdi burada duralım. Günümüz Müslümanının aklıyla Peygamberimizin yanıtını tahmin edelim. Yahu bunlar gaybi şeylerdir Ebubekir, sen neden bunlara giriyorsun? Sen bırak bunları da namazını kıl, orucunu tut, olan olur zaten, biz işimize bakalım. Kumar haramdır, yapmasaydın keşke mi? Dedi Peygamberimiz. Hayır, Peygamberimiz Hazreti Ebubekir'e ayetteki bit yani birkaç seneden maksat üç ila dokuz yıldır. Sen seneyi de artır, deveyi de artır dedi. Gerçekten de sekizinci sene Rumlar İranlıları yendi. Hazreti Ebubekir o yüz deveyi aldı ve Peygamberimizin emri üzerine tamamını sadaka olarak dağıttı. Bazılarınız ne yani bahse girmek helal mi? O zaman iddia oynayabilir miyiz gibi basit sorulara dalmışken biz derinlemesine düşünebilenlerle asıl ve büyük mevzu ve meselemize dönelim. Evet, Peygamberimizin hadislerinde defalarca bildirdiği gibi biz ahir zamandayız.
Onlarca ayet ve hadislerin belirttiği üzere kıyamet çağındayız. Ve bu sapkın ve zulm ile dolmuş dünyanın cezalandırılacağı kıyamet öncesi büyük bir savaşın eşiğindeyiz. Siz köle gibi çalıştırıldığınız bu kurulu düzenin devam etmesi uğruna bu gerçeği görmek istemeyebilirsiniz. Dünyanın her tarafında yaşanan adaletsizlik ve zulmün karşılığının yalnızca ahirette olacağını da düşünebilirsiniz. Hayata doğup büyümek, okuyup iş sahibi olmak, evlenmek ve emekli olmak için gelmiş olduğunuza da inanabilirsiniz. Bu dünyadaki tek amacınız iyi bir aileye sahip olmak, çocuklarınızı yetiştirmek ve onları mutlu etmek de olabilir. Gündeminiz futbol, ev, araba, tatil, yazlık, borsa, siyaset gibi şeyler de olabilir. Heyecanla beklediğiniz tek şey tuttuğunuz takımın maçı ya da ay başı alacağınız maaş olabilir. Fakat görmezden geldiğiniz bu gerçek yakında olacaktır. Siz inansanız da inanmasanız da.
Ne kadar ülke varsa hepsini kıyamet gününden önce ya helak etmiş veya onları çetin bir şekilde azaba uğratmış olacağız. Bu kitapta yazılıdır. İnkar edenleri dünyada da ahirette de şiddetli bir azaba çarptıracağım. Onların hiç yardımcıları da olmayacak. Allah'ın vaadi gelinceye kadar yaptıklarından dolayı inkar edenler ya kendileri felakete uğrayıp duracaklar veya felaket onların yurtlarının yakınına inecektir. Allah vaadinden asla dönmez.
Bu bir felaket tellallığı değil. Biz Peygamberimizin hadislerinin gerçekleştiğini görecek olmanın, dünyayı kasıp kavuran bu şeytani ve ahlaksız düzenin son bulacağının, Hazreti İsa, Hazreti Mehdi gibi müjdelenen şahısları görebilmenin heyecanı içerisindeyiz. Bu milletin öncülüğünde yeni bir nizamın kurulacağı günlerin coşkusu içerisindeyiz. Peki ya siz? Siz bu gerçeğin neresindesiniz?